Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İspanya'da yapılacak görüşmeyi Türkiye'nin katılmasının kabul edilmediği için iptal etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ile Avrupa Birliği, Fransa ve Almanya liderlerinin katılımıyla görüşmenin yapılacağı İspanya'ya gitmeyi reddetti. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, İspanya'nın Granada şehrinde Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Almanya Başbakanı Olaf Scholz ve A B Konseyi Başkanı Charles Michel ile bir toplantının beklendiğini bildirdi. Azerbaycan'ın Türkiye'nin toplantıya katılmasını önerdiği ve bunda ısrar ettiği aktarılan haberde, ancak buna izin verilmedi, özellikle Fransa ve Almanya karşı çıktı ve ısrarları kabul edildi. Hiç şüphe yok ki, Azerbaycan karşıtı atmosfer, Azerbaycan'a sunulan beşli formatta oluştu. Özellikle Fransa ve Almanya'nın son dönemde Azerbaycan'a yönelik tutumu, Fransa Dışişleri Bakanlığı Başkanı'nın şu anda Erivan'da bulunması ve ülkemize yönelik haksız açıklamalar yaparak bölgedeki ilişkileri gerginleştirmesi gündeme geldi. Fransa Dışişleri Bakanı'nın Ermenistan'la askeri işbirliğinin genişletileceği, silah ve mühimmat sağlanacağı yönündeki açıklaması ve A B Konseyi Başkanı'nın Azerbaycan'ı suçlayan açıklaması toplantının kaderini etkiledi. Azerbaycan'ın bölgesel tartışmalara başta Türkiye olmak üzere bölge ülkelerinin katılımı konusunda ısrarcı olduğunu belirtmek gerekir. Azerbaycan'ın bu tutumu bölge ülkelerinin çıkarlarına tam olarak uygundur. Çünkü bölge dışı ülkelerin bölgede askeri siyasi çözüm çabalarını artırması, Güney Kafkasya'daki ilişkileri gerginleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda istikrarsızlık da oluşturuyor. Hatırlamak gerekir ki, on Kasım iki bin yirmi zaferinden sonra Azerbaycan bölgesel sorunların çözümü için üç artı üç formatını önerdi. Şu anda İran bu formatı güçlü bir şekilde desteklediğini Ermenistan'a beyan etmiştir. İran'ı ziyaret eden Ermenistan Bakanlar Kurulu Sekreteri Armen Grigoryan'ın, bölge dışı ülkelerin bölgeye müdahalesinin kabul edilemez olduğu ve üç artı üç ilkesinin önemi konusunda uyarılması tesadüf değil denildi. Azerbaycanlı yetkililer ise, bu gerekçelerle Azerbaycan beşli görüşmeyi reddetti ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Granada'ya gitmekten vazgeçti, ifadesini kullandı. Bakü'nün, bölgenin sorunlarını bölgeye uzak ülkelerle tartışmaya gerek görmediğini, Ermenistan ile ilişki konusunun bölgesel çerçevede tartışılıp çözülebileceğine inandığını vurgulayan yetkililer, daha önceki A B Azerbaycan-Ermenistan üçlü formatının yeniden canlandırılması halinde Azerbaycan'ın toplantıya katılabileceğini bildirdi.
Diğer yandan Azerbaycan medyasında A B D, Avrupa Birliği ve Rusya'nın üst düzey yetkililerinin Karabağ'daki duruma ilişkin İstanbul'da gizli görüşmeler yaptığı bildirildi. Haberde, üst düzey bir diplomatın iddiasına göre, on yedi Eylül'de yapılan toplantıda Karabağ'daki sözde abluka, Ermenistan'dan insani yardımın serbest bırakılması için Bakü'ye baskı yapılması görüşüldüğü aktarıldı. Haberde, toplantıda Amerika'nın Washington'un Kafkasya Müzakereleri Başdanışmanı Louis Bono, Avrupa Birliği'nden Toivo Klaar ve Rusya'yı da Cumhurbaşkanı'nın Ermenistan-Azerbaycan ilişkileri özel temsilcisi Igor Kovayev'in temsil ettiği belirtildi. Haberde, en ilginç nüanslardan biri de A B D, A B ve Rusya'nın bir toplantı yapması ve hiçbir zaman ortak bir tavır sergilemeyen Batı'nın bu konuda Rusya ile birlik kurabilmesidir. Bu toplantıdan sadece iki gün sonra, on dokuz Eylül'de Azerbaycan ordusunun terörle mücadelede yıldırım hızında bir önlem alması ve yirmi dört saat içinde tüm sorunları çözmesi dikkat çekicidir. Böylece Bakü, bölge dışındaki büyük güçlerin Karabağ ablukası etrafında kurmaya çalıştığı oyunu beklenmedik bir şekilde bozdu ve herkesin gerçeklerle yüzleşmesini sağladı denildi. Öte yandan İran Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Muhammed Bagiri, Ermenistan Milli Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan ile görüştü. Görüşmede, Ermenistan ve Azerbaycan Cumhuriyeti sınırlarına gözlemci gönderilmesi konusunda bilgi alışverişi yapıldığı belirtildi. Bagiri, hiçbir ülkenin savunma ve askeri yeteneklerinin geliştirilmesine saldırgan hedef ve niyetler eşlik etmemelidir dedi. Bagiri, Güney Kafkasya'da yaşanan süreçlerin bölgenin güvenliğini etkilediğini vurguladı. Gerginliğin devam etmesinin Ermenistan ve Azerbaycan'ın yanı sıra diğer komşu ülkelerin çıkarına olmadığını belirterek, gözlem ekibi göndermeye hazır olduğunu söyledi. Genelkurmay Başkanı, farklılıkların ve gerilimlerin ortadan kaldırılmasına yönelik çabaların merkezileştirilmesi gerektiğini, İran İslam Cumhuriyeti'nin bu gerilimlerin çözümüne yardımcı olmaya hazır olduğunu vurguladı. Azerbaycanlı tanınmış avukat Asabali Mustafayev, Ermenistan eski Cumhurbaşkanları Serj Sarkisyan ve Robert Koçaryan'ın birinci Karabağ Savaşı'ndaki katliamlardan sorumlu tutulacağını belirtti. Mustafayev, Karabağ, suçluları adalete teslim etmek için serbest yasal prosedürleri kullanmalıdır. Ancak başka bir ülkenin topraklarında özel bir operasyon yapılması kabul edilemez. Ülke mevzuatı bile buna izin vermiyor, uluslararası sözleşmeler de buna izin vermiyor dedi. Başka bir ülkenin topraklarında bir operasyonun başarılı olsa bile Azerbaycan devlet olarak çok ciddi uluslararası kınamayla karşı karşıya kalınabileceğini aktaran Mustafayev, ceza davası çerçevesinde gıyaben de olsa suçlamanın açıklanması gerekir. Ayrıca suçluların teslimi yönünde öncelikle Ermenistan'a, paralel olarak da Interpol'e yönelmek gerekiyor. Listelediğim hukuki adımların işe yaramaması mümkündür, yani Serj Sarkisyan ve Robert Koçaryan'ı kimse tutuklamayacak ama uygun yasal adımların atılması gerekiyor. Çünkü gelecekte ne olacağını kimse bilemez. Bu yüzden artık hukuki dayanağımız olmalı dedi.
Mevcut siyasi koşulların değiştiğini hatırlatan Mustafayev, belki bir gün gelecek, Ermenistan'ın siyasi liderliği bu insanları suçlu olarak tanıyacak ve onları Erivan'dan resmi olarak talep edebilmemiz için koşullar yaratılacak. Bu kişilerin Interpol ile aranması önemli, Harayas'a gitmek istediklerinde sınırda alıkonulacaklar. Her halükarda bu Sarkisyan ve Koçaryan'ı endişelendirecek, paniğe kapılacaklar. Hayatlarının sonuna kadar ayartılma içinde yaşayacaklar ve Ermenistan'ı terk etmekten korkacaklar. Bu başlı başına bir sonuçtur dedi. Öte yandan İsveç Savunma Bakanı Pål Jonson, Türkiye'nin kendileri için önemli bir müttefik olduğunu belirterek, NATO'ya üye olduğumuzda da Türkiye ile iyi ilişkiler içinde olmak istiyoruz dedi. İsveç'in coğrafi konumunun önemine işaret eden Johnson, denizin altında ve üstünde güçlü kabiliyetlere sahip olduklarını söyledi. Johnson, Kuzey Kutup bölgesinde iyi bir uzmanlıklarının bulunduğunu vurgulayarak, Kuzey Kutup bölgesinde hayatta kalmak başka bir şeydir, savaşmak başka bir şey. O bölgede faaliyet gösterme konusunda da çok fazla deneyime sahibiz ifadesini kullandı. İnovasyon, otomobil ve savaş uçakları üretimi gibi konularda da NATO'ya katkı sağlayabileceklerine dikkati çeken Johnson, bunlar, ittifakın tam teşekküllü üyesi haline geldiğimizde masaya getirebileceğimiz şeylerden bazıları dedi. Türkiye'nin, İsveç'in NATO üyeliği hakkındaki yaklaşımına ilişkin soruya Johnson, Türkiye, önemli bir müttefikimiz. NATO'ya üye olduğumuzda da Türkiye ile iyi ilişkiler içinde olmak istiyoruz. Ancak şu anda mümkün olan en kısa sürede üye olmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Bu elbette bizim için önemli çünkü beşinci madde ve NATO'nun ortak savunma planlaması kapsamına girmek istiyoruz yanıtını verdi. Johnson, NATO ile ortaklık kurmak ve NATO'ya üye olmak arasında fark olduğunu, bunu da Ukraynalıların kavradığını belirterek, biz bu farkı anlıyoruz. Üye olduğunuzda ortak savunma planına entegre olabilirsiniz. İşte bu nedenle tüm bu konularda ilerleme kaydedebilmemiz için mümkün olan en kısa sürede entegre olmamızın ittifak içinde önemli olduğunu düşünüyorum diye konuştu.